Üstad Necip Fazıl Kısakürek dünyanın en büyük şairidir. Üstüne şair yok. Var diyen gelsin. Bir de yazıları da çok anlamlı ve çok güzeldir. Necip Fazıl Kısakürek'in, rahmetlinin. Bak yobaz hakkında ne diyor? Sakın yobazı bir davaya onun mahrem çilelerini çektikten sonra kıl ve nokta feda etmeksizin emirlere sımsıkı bağlanan ulvi adam sanmayınız. Öyle takva, derin imanlı, efendim, İslam'dan taviz vermeyen bir adam sanmayınız diyor. Yobaz her sahada asla anlayamadığı ve iç yüzünü göremediği tecelliler karşısında papağan gibi hep aynı aksu amelleri, tepkileri, istenen şeylerin zıttını gösterip Nuh diyen fakat peygamber demeyen ve insanda en büyük ilahi nimet ruh ve fikri, bekçi sopası, tulumbacı narası, yurya çığlığıyla boğmaya kalkışan, böylece inanışları kör ve havasız nefsaniyetine indiren, bak boğmaya, böylece inanışları kör ve havasız nefsaniyetine indiren insan kılıklı insan tersidir. <laughs> İnsana benzeyen insan tersidir. Yobaz sadece Allah'ı bulmak için düşünmeye, ürpermeye, memur insanoğlunun en büyük düşmanıdır. Bak insanoğlunun, bütün insanlığın düşmanıdır diyor yobaz. Ve en sefil hayvanlar arasında bile bir eşi bulunamaz. Esatiri mitolojik hayvandır. Bak en sefil hayvandan da aşağıdır diyor. O kadar mikroptur diyor. Bak nasıl nefret ediyor mübarek, görüyor musun?
Maşallah.
Yobazdan. Hakikaten hayret edecek şekilde karaktersiz oluyorlar. Hemen aklıma bizon geldi. <laughs> Bir de malum diğer yobazlar. Yani ismiyle müsemma olan malum yobazlar. Böyleyken bir zamanların Müslümanlık taslayan yobazı, bak Müslümanlık taslayan yobazı, mukaddes ve muazzez şeriatın gözünde asla suç olmamak şöyle dursun, hatta teşvik ve rağbet mevzu olan işlere küfür damgasını vurmakla teferrüt etmişti. Herkesten ayrılıp üstün olmuştu. Bak diyor ki, şeriatın, İslam'ın gözünde asla suç olmamak şöyle dursun diyor. Hatta teşvik ve rağbet mevzu olan işlere küfür damgasını vurmakla, yani her şeye küfür damgası vurur diyor özetle. Gülmek, neşeli olmak, resim, müzik hepsine küfür damgasını vurur.
Bir asırdan bir beri nesil, nesil nesil bir derece daha katılaşa katılaşa gelen, bak bir de daha katı gittikçe yobazlık artıyor artıyor. Mesela şeyhi yobazsa müridi daha da yobaz oluyor, daha da azıyor. Bir kademe daha, bak ona çok dikkat çekmiş. Çok güzel bir tespit. Bak derece derece daha katılaşa katılaşa gelen yobazlarsa şimdi aynı hüneri dinsizlik ve Allahsızlık yolunda göstermek istiyor. Ve insanoğlunun ebedi varlık ve kurtuluş yolunda istikamet göstermek isteyenleri hemen damgalıyorlar diyor. Tabi bunun içinde Darwinist yobazlar da var, materyalist yobazlar da var. Müslümanlığı savunduğunu iddia eden yobazlar da var. Ama mübareğin yazıları çok şahanedir. Çok mükemmeldir. Tuğçe ne kadar güzel kadın ya.
Maşallah.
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 Efendim. Bana mı yazılar? Şimdi Necip Fazıl Hoca herkesin sevdiği bir insan ve Nakşibendidir. Ayrıca da mürşittir de Necip Fazıl. Yani bu bilinmeyen bir yönüdür. Yani Nakşibendi mürşididir. Ama İslam'a olan sevgisi, ama demeyelim de yanlış anlaşılma, çok çok şiddetli, acayip güçlü bir İslam sevgisi var. Muhteşem. Bunu Avrupa'yı ölçülerde, modern ölçülerde, <clears throat> akılcı ölçülerde, edebi ölçülerde, estetik ölçülerde, güzel ölçülerde çok güzel sunmuştur. Yani İslam'ı anlatırken sanatı kullanmıştır.
Maşallah.
Sanatı kullanmıştır. Çok önemli bir şey. Şiir sanatını kullanmıştır, edebiyat sanatını kullanmıştır ve muazzam etkili olmuştur. O mesela yazısını okuyan nefesleri kesilir. Çok etkili olmuştur. Bediüzzaman'ın devrinde. O da çile ehlidir. Hep hapislere düşmüştür, çile çekmiştir ama davasını asla taviz vermemiştir. Maşallah.